Hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda İdman Yayınları Yeni Nesil Kolay Öğreten Matematik bir kitabını kazanan isimler belli olacak. Evet, tam on tane talihli isim. Evet arkadaşlar, çekilişimize başlayalım. Şimdi e, sonuçlara geçmeden önce hemen şunu söyleyeyim. E, Matematik Dünyası üç nokta on dört gmail nokta com adresime ad, soyad, telefon numarası, açık adres arkadaşlar, kazanan kişiler göndersin. Evet, şimdi bakalım kazanan isimler. Birinci kişi Emsal nokta sıfır iki on beş. Birinci kişi, hayırlı uğurlu olsun. Evet, ikinci kişiye geçiyoruz. Sima Nur Başaran, ikinci kişi. Üçüncü kişiye geçiyoruz. Müzeyyen Can, üçüncü kişi, evet. Dördüncü kişiye geçiyoruz. Ee, bu artık kimse bilmiyorum. Ne bu? B T mi B S mi, garip. Evet. Dördüncü kişi. Beşinci kişiye geçtik. Fatıma Heseki. Evet, beşinci kişi. Altıncı kişiye geçtik arkadaşlar. Learn English with me. Evet. Altıncı kişi de belli oldu. Yedinci kişideyiz. Evet, Eylül. Yedinci kişi. Sekizinci kişiye geçtik. My Cabbages. Sekizinci kişi olmuş oldu arkadaşlar. Evet. Dokuzuncu kişideyiz. Hatice Kübra Cekin. Evet, dokuzuncu kişiyi de belirlemiş olduk. Evet, son kişi, son talihli Melike Savar. Evet arkadaşlar. Çekilişi kazanan isimler belli olmuş oldu. Çekilişlerim devam edecek. Ee, arkadaşlarınıza okulda, kursta kanalımı önermeye devam edin. Takipte kalın. Bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.